Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kardeşim ve diğer kuzenim, yani annemin kuzeninin oğlunun arkasından Murder Mystery'e giriyorum gizlice. Geçen gün de bu videoyu çektim ama yakalandım. Aha başlıyor. Murder'ım. Innocent'im değil mi? Innocent'im. Şimdi onlar her gün konuşuyor bu arada. Sesini duyuyorsunuz mu bilmiyorum. Bu arada acaba orada mı dursam beni görmesin kimse diye. Yusuf'u görse hemen gider söyler. Turan Ali görse bağırır. Aa ablam girmiş. Yusuf'u da bağırır. Aa ablam girmiş. Turan Ali. Hadi Turan Ali. Ablan girmişler. Turan Ali hemen gelir. Ben de oyunu göstermeyeceğim diye çıkar. TikTok'a girelim. Oho öyle karışır işler. Sonra he he der. Sonra abla tamam hadi birlikte oynayalım mı der. Öyle bozulur. Hep böyle bozuluyor zaten. Bu ne be? Hep böyle bozuluyor zaten. Bu sizin. Ay. Aa, Yusuf Ali katilmiş. <laughs> Buraya da saklamıştım geçen günkü videomda. Nerede bu arada bunlar? İyi ki çekici girmiyorlar. Kapative'ye. Yani onu hiç sevmiyorum. Ve kimin ebe olduğunu gösteriyor. Orada kesin yakalanırdım. Bu arada <coughs> bizimkiler sandım. Ay girsene. Girmiyor. Yusuf Ali ebe olduğu için çevremdekilerden korkmuyorum. Şuradan girelim. Ay dur dur. Bu ne oluyor acaba? Biz yine aynı yere geldik değil mi? <laughs> Değil mi? Aynı yer değil mi burası? Aynen aynı yer. Şimdi nereden geçelim? Şuradan geçmeyi deneyelim. Buraya. Bu arada annemin seçimiyle yeni kostüm aldım. Normalde siyah oyun tişörtü vardı. Aha. Turan beni mi fark etti? Ablam ablam diyor orada. Gördü mü yoksa? Yoksa baktı da mı fark etti? Şuralara bakıp da. Ya inşallah fark etmemiştir ya.
Ya ben nereden geçeceğim? Bir yer bulamıyorum. Arkadaşlar taktik, taktik, acil taktik. Aa, şurada kapı var. Evet. Aa, çok güzel. Oha. <laughs> İlk defa görmüş gibi. Zaten ilk defa gördüm. Hadi bakalım. Hadi hadi bitiyor. Bir yere saklanmam lazım hemen. Bu arada şarj 2'de bir şey oluyor. O yüzden çok ama çok özür dilerim. Yusuf Ali görecek kesin. Şu Kuray 2010 ve Turan Demirtaş. Onlar işte kardeşim ve kuzenim. Kuray 2010 kuzenim. Turan Demirtaş kardeşim. Turan Demirtaş kardeşim. Onun da Robux'u var ve Jojo oyunundaki karakteri yapmış. Biz bir bakalım şunlara. Başlıyor. Hadi murder olayım da onları öldüreyim. Ya innocent'im. <laughs> Arkadaşlar kıl payı sıyrıldı. Oradan geçti. Hello dedi. Hello diyeyim. Hello. Hello. Ya yazamadım. Hello. <gasps> Ay bu kız murder. Geliyor mu? Arkadaşlar ikide bir şarj çıkıyor. Özür dilerim. Şu anda Turanel'e yakın. O yüzden sessiz konuşuyorum bu arada. Bakın bu Turanel'in kostümü de böyle. Bir de Yusuf Ali'yi izleyelim. Bu da Yusuf Ali. Ne yapıyor? Ekranı zoomladı galiba. Turaneli yürüyor ama Turaneli yürümüyor. Biz bir yere mi saklansak acaba? Bir dakika bir yere saklanalım. Öldü mü? Öldü mü? Sesini duyuyorum arkadaşlar da. Bakın şurada gizli yer var. İnşallah gelmez Turaneli. Şuraya girek. Girelim şuraya. Gir. Girsene. Aa, girmiyor. Kapandı mı gizli yer? Kapanmamıştır bence. Neyse biz de başka yere saklanırız.
Bir yere saklanabiliyoruz mu? Süper. <gasps> Anam. Yusuf Ali oradaydı arkadaşlar. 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 Aha ne oldu? Turaneli şerifmiş. Turaneli öldü. Bakın orada Turaneli. Turaneli öldü. Ondan sonra Turaneli ananı dedi ve oyun bitti. <laughs> Ananı demesini söylemem çok iyi. Ananın kelimesini söylemem çok önemliydi arkadaşlar. İşte Turaneli öldü, bağırdı ananı diye <laughs> bağırdı. Sonra oyun bitti. O yüzden onun şerif olduğunu ve zaten. Süper Zehra merhaba. Kuray 2010 geliyorlar oğlum. Sen sus sana yapmam diyor. Kavga var arkadaşlar, okuyun. Dur okuyalım. Tamam A, B, D, C. Tam abi D, C. D, C'ye D, D, C'ye gel. Görüşürüz. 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 Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Aha Turaneli murdermiş arkadaşlar. Ya fark etti, oradan bağırıyor. Ya bağırıyor oradan ablam da ablam da diye. Çekil Yusuf. <laughs> Yusuf çekil. Yusuf çekil. <laughs> Ya Yusuf öyle. Of. Ya of, bozuldum. Ama hep ilkten fark ediyordu. O yüzden mutluyum şu anda. Mutluyum. 7 dakika boyunca fark etmedi. Videoyu da hiç durdurmadım. Çünkü telefon özel ekran kaydından durdurulmuyor video. <laughs> Oh dans et, dans et. Dans yok mu?
Abla öldürdüm. Ablam öldürdüm.
Ay.
Sana bıçağımı göster.
Videodasın merhaba.
Murder.
Videodasın merhaba de. Arkadaşlar <laughs> Turaneli bir anda geldi, ben de korktum. Ay arkadaşlar. Turaneli'nin tipine bakalım, artık saklanmaya gerek yok. Ama isterseniz ben oyundan çıkacağım deyip de tekrar saklanabiliriz. Öpelim Turaneli'yi bir kere. Selamun aleyküm. <laughs> Bakın.
Değilim. Ya of ya. Değilim murder falan. Of ya. Kardeşim benim salak. Al Yusuf Ali, seni de keselim. Kesilsene. Heh. Şimdi ortalara doğru gideceğim. Orada insanlar vardır çünkü. Yusuf Ali. Trene bakmaya hakkın yok ama ablacım ya. Ablacım. Aha orada kız vardı. Bu arada şarj çıktı. Öldü mü? Öldü mü arkadaşlar o? Ha ben ortaya gidemiyorum. Bu haritayı hiç sevmedim arkadaşlar. Saklanacak çok yer var ama güzel değil. Heh, gel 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 gel. Gel bu gülü gülü. Nereye gidiyor arkadaşlar bu? Aa. Şerif vurdu beni. Ya of. Of ya. Yok bu gülme. Of ya onları öldürdü. Team olmak isteyen var mı? Varım diyeyim. Ben. <laughs> Team ben mi diyeyim? Neyse boş verin ya, ne yapacağız? Ya da yaparız bir şeyler ya. Oyun oynarız. Ya! Of. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bye. Hey Yusuf. Bay bay.